Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün nasıl bir gün biliyor musunuz? Bugün Seha'nın veli toplantısı var. Seha uyuyor şu an. Biz annemle gideceğiz. Saat 12'ye geliyor. 12'ye geliyor. Aynen 12'ye daha 15 dakika var. 12'yi 20 geçe konferans salonunda Seha'nın toplantısı var. Yani annem toplantıya gidecek. Veli toplantısı. Beni alırlar mı almazlar mı bilmiyorum. Belki dışarıda da bekleyebilirim. Ve daha sonra oradan sağlık ocağına. Evet, sabahleyin anneme mesaj gelmiş. Selanur Taşkın'ı artık <laughs> tetanoz aşısına getirin demişler. Gerçekten tetanoz aşısından çok korkuyorum. Bir de her insanda farklı belirtileri varmış. Mesela benim arkadaşım Buse oldu falan. Bazıları hiç hissetmiyor diyorlar. Bazıları bir hafta acıyor diyor. Bazıları 2-3 gün sürüyor diyor. Herkese farklı. Umarım acısını hiç hissetmem. Şimdi biz de evden çıkacağız. Üstümü falan değiştirdim. Saçımı da toplattım, ördürdüm. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi hadi gidelim. Ben de çok merak ediyorum. Yani Seha'nın toplantısını değil tabii ki de tetanoz aşısını merak ediyorum. Eğer sağlık ocağının içinde çekebilirsek çekeriz arkadaşlar. Neyse, şimdilik sizlere görüşürüz diyorum. Arkadaşlar şu an hiç kimse olmadığı için etrafımda maskemi indirdim. Şimdi annemle birlikte okula gidiyoruz. Veli toplantısına. Bu da Seha'nın hocası form vermişti. Onu doldurduk. Onu istedi. Yanıma da cüzdanımı aldım. Hadi bakalım hayırlısı. Evet arkadaşlar, şu an sağlık ocağının önündeyiz ve birazcık içime heyecan, birazcık da korku sardı. Çünkü sürekli hani iğne olmuyorum. Bir ilkokulda oldum sanırım. Bebeklikte bir de ilkokulda oluyoruz yani. Şimdi olacağız. O yüzden birazcık da korkuyorum. Canımın acımasını hiç istemiyorum ama bakalım artık. Gülü seven dikenine katlanırmış. Evet arkadaşlar, biz geldik ama sağlık ocağının şu an bahçesindeyiz ama sağlık ocağı şu an molaya herhalde çıkmış. Saat 1'de olacakmış. O yüzden biz de mecbur şimdi önce bir toplantıya gireceğiz. Toplantıdan sonra geleceğiz sağlık ocağına. <laughs> İyi ki birazcık bari heyecanım gitsin. Birazcık da korkum gitsin. Gerçekten birazcık korkuyorum açıkçası ama yani böyle ilkokulda da iğnede ağlamamıştım yani ama ilkokulda. Şimdi bakalım ne olacak. Neyse. Şimdi Seha'nın okuluna doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an gerçekten çok garip bir şey oldu. Hava günlük güneşlik. Biz Seha'nın okul bahçesinde bekliyoruz. Ve birden yağmur başladı ve şu an yağmur yağıyor. Telefon da ıslanıyor. Bayağı kalabalıklaştı okul bahçesi. Biz burada beklemeye devam edeceğiz ama daha çok çekmeyeceğim size. Çünkü telefon ıslanıyor yani bayağı bayağı. Evet, bu şekilde.
Evet arkadaşlar, şu an Seha'nın toplantısı bitti ve biz şu an sağlık ocağına gideceğiz. Saat 1'e geliyor. 1'de de açılacağı için maskemi kapatıyorum ve gidiyoruz. Şu an çıkıyorum okuldan. Evet arkadaşlar, hemen okulun karşısında park var. Oraya gidiyoruz. Parkta birazcık oturacağız. Çünkü daha sağlık ocağına gitmemize var. Şu an 12:40 geçiyor. 1'de açılacak sağlık ocağı. Evet, hadi bakalım girelim. Evet arkadaşlar, biz toplantıdan çıktık. Toplantıda sizleri tabii ki de çok çekemedim. Yani orada herkesin içinde kamerayı açamadım çok. Şimdi sağlık ocağına geri geldik. Toplantı bitti. Sağlık ocağı şu an saat 1 açılması gerekiyor yani. Birazcık korkuyorum ama hadi bakalım. Hayır.
Sağa yapmayalım, sola yapalım. Hissetmeyeceğim, korkma. Bitti bile. Yarın biraz acıyabilir.
Evet arkadaşlar, iğneme oldu. <laughs> İğneme oldum arkadaşlar. Sanki toplu iğneyi sokmuşlar gibiydi ama ona yani hiçbir şey olmadı. Zaten 2 saniye falan sürdü İğneyi sokması, çıkarması ama şu an bayağı bir kolum acıyor. <laughs> Ağlayayım mı güleyim mi anlamadım. Hem ağlıyorum hem gülüyorum, ikisi birlikte. Şimdi eve doğru gideceğiz. <laughs> Benim için ilk oldu tetanos aşısı. Ufacıcık bir noktacık var sadece. Bir de ben pamuk oraya hani pamuk bastıracak sanıyordum ama zaten hemşire geldi. Hemşire geldi. Daha iğneyi doldurup bir de böyle öyle bir şey sanki sahnelerde olur ya, böyle iğneyi dolduruyor <laughs> kötü roldeki gibi. Hemen soktu çıkarttı. Hiçbir şey olmadı. Şu an sadece birazcık ağrıyor yani, acımıyor. Çıkarttığı anda birazcık acıdı ama yani hiçbir şey yok. O kadar da korkulacak bir şey değilmiş. En azından korkuyu yenmiş oldum. Aslında ilkokulda da hani ağlamadan iğne yapılmıştı ama ilkokulda yani daha küçüktüm. Hiçbir şey bilmiyordum. Neyse, çok uzatmayayım. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Arkadaşlar birazcık halsizim. İğneden korkmayın. Hani iğnede bir şey yok ama iğneyi yaptıktan sonra ağrısı oluyor. Tabii bu her bünyede farklı yani, bazıları bir hafta acıyor diyor, bazıları hemen geçti diyor. Şu an benim yani hala ağrıyor kolum. Ben geldim direkt yattım arkadaşlar. Birazcık dinlendirdim kolumu, hala ağrıyor. Yatmadan önce annemden makarna istemiştim. Annem de salça ve makarna yapmış. Şimdi makarnamı yiyeceğim. Saat 2.30-3'te canlı dersim var arkadaşlar. Canlı derse gireceğim. Yani iyi ki de sol koluma yapıyorlar. İyi ki sağla yazıyorum. Bir de düşünsenize yazı yazdığınız kolunuza yapsalar hepten acırdı. Neyse, ben şimdi makarnamı yiyeyim. Daha sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, birazcık bugün durgunlukla geçti. Halimden zaten anlıyorsunuzdur. Şimdi canlı derse gireceğim. Temin girmiştim. Bir daha canlı derse gireceğim. Gerçekten bu koluma yaptıkları için sürekli ağrı yeri değişiyor. İlk başlarda buralarım ağrıyordu. Şimdi buram sanki yani felç oldu. Gerçekten öyle bir acıyor ki. İnşallah bir hafta falan sürmez, yoksa ben dayanamam. Ben zaten uyumuşum arkadaşlar. Zaten saçlarım falan tiftik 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 olmuş. Uyumuşum akşama kadar. Saat 4'ten 7'ye kadar uyumuşum. 7'de de canlı dersim var diye annem kaldırmış. Şimdi kendi telefonumdan canlı derse gireceğim. Hocamız da mesaj atmış başlıyoruz diye. Başlamadı. Hatta şöyle. Evet arkadaşlar, yatağım şu an bozuk. Yani üstü bozuk. Çünkü orada yattığım için. Neyse, şimdi ben canlı derse katılıyorum. Defterim de önümde. Yazı yazamayacağım. Soru çözeceğiz, o yüzden mutluyum.
Her bir tane soru çıkıyor LGS'de. 2018'de, 2019'da, 2020'deki sınavda birer tane soru çıktı. Evet.
Sıra.
İsterseniz önce o sorulara bakalım. Çıkan sorulara. Evet. Burada 15. soru. 2018'de çıkan soru arkadaşlar. Diyor ki bu metindeki numaralanmış kelimelerden hangileri zarf fiildir diyor. Zarf fiil ya da bağ fiil ya da ulaç o şekilde karşısına çıkabilir bazen, onu da bilin. Altı çizili sözcüklerden hangileri zarf fiildir diyor. Düşünün bakalım, bir dakika süremiz var. 15. soru. Soruyu görebiliyor musunuz?
Görebiliyor musun?
Tamam.
Hocam ben buldum.
Evet, bunlar beklesinler arkadaşlar. Bir bekleyin bakalım. Hangileri zarf fiildir diyor.
Hocam şeyde buna göre zarf fiilin kodlaması vardı ya hocam.
Bir daha söyler misin? Sesin çok şey geliyor. Az geliyor.
Hocam mesela zarf fiil eklerin Kodlaması var demiştim ya.
Evet.
Hocam o Kenyalı diye inceydi. Araklamadan gittiğinde oldukça diye kodlaması.
Yani onu ezberleyene kadar ipleri ezberlersin yani.
Hayır, söyleyeyim mi?
Benim aklımda kalmaz Kenyalı bilmem kim bilmem ne yapmışlar, nereye gitmişler.
Benim de hocam Kenyalı
Evet, isim fiil değilse, sıfat fiil değilse zarf fiildir arkadaşlar fiilin bunun.
Hocam söyledim mi? Hocam ben çözeyim.
Zaten zaman durum geçiyor. Evet, şimdi cevaplarımızı söyleyelim.
Hocam ben hocam ben.
Tamam, parmak kaldırın, sesleri kapatın, söz hakkı verdiğinde konuşun. Çok gürültü oluşuyor böyle. Evet, ben söyleyeceğim isimleri. SELANUR söyle bakalım.
Hocam ya.
Hocam 2 ve 4 C.
C diyorsun.
Hayır.
Yusuf sen ne diyorsun?
Hocam Denizli.
Denizli diyorsun. Damla?
Hocam 2 ve 1. A.
2 ve 1, 1 ve 2 A diyorsun. Umutcan?
Arkadaşlar artık keyif vaktim. Yani akşam şu an saat kaç? 9, 9 çeyrek geçiyor. Yani keyif vakti. Birazcık keyif yapacağım. Daha sonra zaten uyuyacağım yine. Sabah canlı derslerim olduğu için erken kalkmak için. Günün özeti şu şekilde arkadaşlar. Önce Seha'nın toplantısına gittik. Orada yani hoca bildiğimiz şeyleri yine konuştu. İğneden aslında korkmayın. İğne bildiğiniz toplu iğneyi batırır gibi. Batırdı çıkarttı. İğnede bir şey yok. Daha sonrasında ağrınız oluyor ama her insanda farklı belirtileri olabilir yani. Bazılarına çok çabuk geçer, hiç hissetmez. Bazıları bir hafta hissedenler de varmış. Benim birkaç günde geçecek bilmem ama bir an önce geçse iyi olur. Ağrıyor birazcık. Günün özeti bu şekilde. İğne yaptırmaktan korkmayın. Ben birazcık korkuyordum ilk başta. Ama tabii ki de yani çok bir korku değil. Ben neden korkuyordum? Çünkü bana anlatılırken hep şey anlatılıyordu. İşte kolunu oynatamıyorsun, yazı yazamıyorsun, bir hafta öyle kalıyor. Öyle bir anlatıyorlardı ki hani sandım ki kolumu hiç kullanamayacağım ama o kadar değil. Mesela ben şimdi bunu kaldırabiliyorum ama ağrıyor yani, acısı sadece oluyor. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Bugünüm yani yarısı yapmakla geçti arkadaşlar. Şimdi kardeşimle birlikte bir şeyler yiyeceğiz işte. Daha sonra uyuyacağım yine. <laughs> Yine yani. Sabah günümün yarısı gerçekten uyumakla geçti. Annem canlı derslerime kaldırdı falan. Hala da böyle bir başım ağrıyor. Bilmiyorum yani ağrı etkiden mi yoksa başka bir şeyden mi bilmiyorum. Neyse videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.